Çoğu insan sınırlarının işgal edilmesinden şikayet ediyor. Yani ben birisine hayır dediğim zaman karşı taraf benim hayırımı anlamıyor. Sürekli beni ikna etmeye çalışıyor. Sürekli kendi fikrini bana dayatmaya zorluyor. Ve ben burada ne yapacağımı bilemiyorum. Ya da birisi benden bir şey istediği zaman ona asla hayır diyemiyorum. Biri benden bir şey istediği zaman iki elim kanda da olsa mutlaka işimi gücümü bırakıyorum. Kalkıp gidip o kişinin istediği şeyi vermeye çalışıyorum diyor olabilirsiniz. İnsanlara sınır koymayı kendinizde geliştirebilmeniz için yapacağınız ilk şey sizin kendi içinizde tutarlı olmanızdır. Yani içiniz farklı, dışınız farklıysa, içiniz bir şeye hayır derken dışınız evet diyorsa ve bunu sadece insanlarla olan ilişkinizde değil, kendi günlük tercihlerinizde de yaşıyorsanız bu iyi bir şey değildir ve sizin karşı tarafa net bir şekilde sınır koymanızı da engelleyecektir. Çünkü sınır demek netlik içerir ve güven içerir. Eğer siz kendi içinizde güvende değilseniz ve net de değilseniz bu duygunuz karşıya geçer ve bu duyguyu alan karşı tarafta sanki bardaktan sızan su misali sizi ince ince işgal etmeye devam eder. Bu çoğunlukla yetiştiğimiz evlerde de oluyor. Yani biz çok ilişkisel bir toplumuz ve bazen ilişki kurmayı işgal zannediyoruz. Yani insanlar bizim fikrimizi sormadan biz onlara bir şeyler söylediğimiz zaman iyi niyetli olduğumuzu düşünüyoruz. Aslında ne kadar iyi niyet adı altında da gözükse bu karşı tarafı işgal etmektir. Çünkü o benden böyle bir talepte bulunmadı ve ben ona istemediğim şeyi fazlasıyla veriyor oldum. Bu yüzden karşı tarafın işgallerine, saldırılardan korunmak için ve ona net bir şekilde sınır koyabilmek için ilk adımınız kendi içinizde net ve tutarlı olmak olsun. Net ve tutarlı olmaktan kastım, kendinizde şunu geliştireceksiniz. Birisi sizden bir şey istediği zaman bunu yapmak istemiyorsanız yapmayacaksınız. Hayır diyeceksiniz ve karşı taraf sizi zorladıkça gelen kötü duyguları bozmadan hayırınızı bozmayacaksınız. Bunu başlarda yapmak zor gelebilir. Kendinizi kötü hissedebilirsiniz. Fakat biraz sakin olun. Kendinize karşı şefkatli ve kapsayıcı davranmaya çalışın. Kendinize yeni bir şey öğrettiğinizi kendinize hatırlatın. Ve bunu sık sık yaparak insanlara hayır dediğiniz zaman gelen kötü duygularda kalarak kendinizi telkin edin. Şu an kötü bir şey yapmıyorsunuz. Şu an istemediğiniz bir şeye hayır diyorsunuz ve bu normaldir. İstekleriniz her zaman insanlar tarafından karşılanmaz. Aynı şekilde siz de her insanın istediği şeyi, her insanın talebini karşılayamazsınız. Bu yüzden reddetmek de, reddedilmek de normal bir şeydir. Bazen siz reddedersiniz, bu en doğal hakkınızdır. Bazen de insanlar sizi reddeder. Bu da onların doğal hakkıdır. Çünkü her zaman her istediğimiz karşılanmaz. Buradan yola çıkarak ikinci sınır koymadaki temel etken, Karşı tarafı işgal etmemektir. Yani ben istediğimi istediğim kadar işgal edeyim, sürekli insanların işine karışayım, sürekli insanların işine burnumu sokayım, her şeye müdahale edeyim ama kimse beni işgal etmesin gibi bir şey fazla mümkün değildir. Bir insan karşı tarafa ne kadar sınırlarına saygı duyuyorsa, ya bir insan karşı tarafın sınırlarına ne kadar saygı duyuyorsa, karşı taraf da o kişinin sınırlarına o kadar saygı duyar. Bu yüzden dediğim gibi eğer insanlara karşı sınır çekmeyi öğrenmek istiyorsanız yapacağınız ilk şey net olmak, tutarlı olmak, hayır dediğiniz zaman gelen kötü duyguları bozmamak, sonrasında da kimseyi işgal etmemeniz olsun. Bu evde beslediğiniz bir hayvan bile olabilir. Yani o hayvan kendini sevdirmek istemiyorsa onu zorla köşeye sıkıştırıp sevmeyeceksiniz. Veya çocuğunuz olabilir. Çocuğunuz o an sizin onu öpmenizi istemiyorsa onu zorla tutup kendinize doğru çekip sıkıştırarak, canını yakarak öpmeyeceksiniz. Hem fiziksel olarak hem de ruhen o kişinin sınırlarına ve hayırına saygı duyacaksınız. Bunu siz yaptıkça göreceksiniz ki insanlar da size yapmaya başlıyor. Hatta şunu fark edeceksiniz. Siz insanların sınırlarına saygı duydukça ne kadar çok işgal ediliyormuşum diye düşüneceksiniz. Çünkü farkında olmadığınız bir sürü işgalin altındasınız ve siz başkalarını işgal etmeyi bıraktıkça sizi işgal edenleri daha iyi fark etmeye başlayacaksınız. Üçüncü nokta, insanlara isteklerinizi veya günlük hayattaki dilinizi ben diline çevirmek. Yani ben karar verdim, ben istiyorum, ben tercih ediyorum, ben düşünüyorum diyerek bu ayrıştırıcı kelime kalıplarını kullanırsanız kendi benliğinizle temasınız artar ve kendi benliğinizle temasınız arttıkça da görürsünüz ki size ait olmayan kararlardan daha kolay vazgeçiyorsunuz. Size uygun olmayan şeylere daha kolay hayır diyorsunuz. Bu yüzden karar verdim, tercih ediyorum, seçiyorum gibi ifadeleri günlük hayatta, günlük dilinizde sık sık kullanırsanız kendi benliğinizle temasınız artar ve insanlara net olmanız, net bir şekilde sınır çekebilmeniz daha da kolaylaşır. Son maddem, terk edilmekle sınır çekmeyi karıştırıyor olabilirsiniz. Bir insana hayır demek o kişiyi terk etmek demek değildir. Aynı şekilde karşı taraf da size hayır dediği zaman sizi terk ediyor olmaz. Fakat sizin zihniniz hayırı terkle eşleştirdiyse, hayır cevabı aldığı zaman veya reddedildiği zaman hemen terke düşüp karşı tarafa saldırganlaşıyorsanız bunu başkasına da tabii ki yapamazsınız. Çünkü şöyle düşünürsünüz, ona hayır dersem bana saldıracak.
Bu doğru olabilir. Gerçekten de karşınızda saldırgan birisi vardır ve hayır dediğiniz zaman size çok ciddi şekilde saldırıyordur. Fakat unutmayın ki bu onunla ilgili bir konudur. Bu onun sorunudur. Siz ne kadar insanlar bana saldıracak diye sınırlarınızı iptal etmezseniz, sınırlarınızda net ve tutarlı olursanız insanların sizi işgal etmeleri veya işgal hamleleri de o kadar son bulur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.